Ben kolundan tutuyordum. Kolundan tuttum, orada tartışıyorduk biz ama ben hiçbir şey yapmadım. Sana yemin ederim Sarp. Sana yemin ederim hiçbir şey yapmadım.
Süsen sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Yaşıyor. Yaşıyor Süsen, yaşıyor. Sakin ol, tamam mı? Yaşıyor. Yaşıyor.
Sarp başı kanıyor.
Şşş, sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol. Süsen, sen tuvaletteydin, hiçbir şey görmedin, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsun. Süsen duydu mu beni? Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Tamam mı? Şimdi yardım çağıracağım. Sessiz ol, tamam mı? Yardım edin! Yardım edin! Yardım çağırın çabuk!
Sarp mı? Öyle gibi.
Yardım edin!
Çocuk doğum gününü mahvetmeye yemin etmiş.
Yardım çağırın çabuk!
Suzan Hanım, Emel sizinle kalsın olur mu?
Tabii ki. Gel Emel'cim gel. Biz burada bekleyelim tatlım.
Evet, Yakut Kulüp, acil bir ambulans, acil. Bekliyoruz hemen.
Oğlum neye bakıyorsunuz siz?
Hayır.
Leyla! Leyla! Leyla!
Ambulans çağırdım, hemen geliyor.
Leyla iyi misin? Leyla?
Sarp ne oldu oğlum burada?
Bilmiyorum, bilmiyorum, görmedim. Tuvaletten çıktım, Süsen de görmemiş.
Diyor. İyi bir şey yok oğlum benim kardeşimin. Kalkar şimdi o. Hiçbir şey olmaz ona değil mi abicim? Abicim duyuyorsun beni değil mi?
Tolga hareket ettirme, tehlikeli olabilir.
Bir şey oğlum benim kardeşime bir şey olmaz benim kardeşime sağlamdır o. Sağlamdır benim kardeşim, duyuyorsun beni değil mi abicim? Nerede kaldı oğlum bu ambulans? Çağırsanıza biriniz.
Çok mu yakışıklı oldu benim şehzadem? Anan da güzel olmuş mu? <laughs> Baban gelecek birazdan. Bak sana bir şey anlatacağım. Umutcan dinle, çok güzel bir masal. Bir varmış, bir yokmuş. Kıvırcık saçlı bir kral varmış. Bu kralın da dünyalar güzeli Sultan Şengül'ü varmış. Bunlar mutlu mesut yaşarken Kıvırcık Kral gitmiş bir cadıya aşık olmuş. Cadı da bir ketnem, bir huysuz, bir çirkin kadınmış. Ne yapmış Kıvırcık Kral? Dünyalar güzeli Sultan Şengül'ünü boşamış. Gitmiş cadıyla evlenmiş. Sonra gerçeği de görünce cadıyı da boşamış. Demiş ki benim karım bir tane, benim ailem bir tane, ben onların yanına dönmeliyim. Kıvırcık Kral dağları, ormanları, gulyabanileri aşmış, koşa koşa şehzadesi Umutcan'a sarılmış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kiremitine. Ya bereketinle geldin kuzum benim, şehzadem benim. Baban geliyor. Ay akşama çocukları da alsak da bir pasta masta mı kessek, kutlasak. Hakikaten nerede kaldı bu adam ya? Dur ben bir arayayım şu.
Oh. Of. Şengül ben sana ne diyeyim şimdi ya? Ne diyeyim ben sana?
Kim arıyor?
Ya önemli değil ya.
Kocacığım. Acaba çocuğumuz erkek mi olsa kız mı?
Yani fark etmez kız erkek. Sağlıklı olsun da.
Sağlıklı olsun. Tabii ki sağlıklı olsun da ne bileyim. Hani kız evladım var ya, bir tane de erkek olsa fena olmaz aslında.
Yani sen bilirsin nasıl istersen.
Ah. Ay canım erik çekti ya. Şöyle kütür kütür yeşil. Oh. Ay bir şey soracağım. Ekşi olunca mı erkek oluyordu, tatlı olunca mı erkek oluyordu? Ay çok acayip canım erik çekti. Ay ne yapacağız?
Niye açmıyor ki bu adam ya? Başına bir şey mi geldi acaba? Gönülden boşanacağını söyleyince kesin kavga ettiler bunlar. Kurban olayım uyuma. Ne olursun bak, baban gelecek birazdan. Hadi canımın içi. Sabret azıcık.
Önce hızlıca tomografiye sonra da ameliyatı alacağız. Bir gelişme oldukça sizi haberdar edeceğiz.
Doktor, yalvarırım. Ne olur kurtarın kardeşimi.
Elimizden geleni yapacağız. İzin verin lütfen.
Gel biraz oturalım, gel.
Nasıl oldu bu? He? Nasıl düştü benim kardeşim?
Görmedim ben Tolga. Tuvaletten çıkmıştım, ellerimi yıkadım. Önüme düştü. Süsen de görmemiş. Değil mi Süsen?
Görmedim.
Aşağı bakıyordu. Dengesini kaybetti herhalde. Yani kimse görmemiş. Başkası da yoktu. Yani Süsen de görmemiş başkasını. Bilmiyorum.
Çocuklar ne oluyor? Ne dedi doktor?
Ameliyata alıyorlar şimdi.
Durumu iyi ya da kötü hiçbir şey söylemedi mi?
İyi olacak benim kardeşim. Bir şey yok onun.
Olacak oğlum. Ben inanıyorum.
Ömer, Emel'i Suzan'la eve gönderdim, bilgin olsun.
Tamamdır, sağ olun.
İyi günler. Olay nasıl gerçekleşti ifade almalıyım. Genç kızın yanında kimler vardı, buradalar mı?
Evet, buradayız. Bir şey görmedik ama verelim tabii ifade. Hadi Süsen, sen de.
Sakin ol. Sadece gördüklerini anlatacaksın, tamam mı?
Ay nasıl? Hala şok geçiriyor.
Ya yok öyle şok gibi de değildi ama insan bir şaşırıyor tabii Gönül.
Ama sevindin herhalde değil mi?
Sevindim tabii. Yani çocuğu olacak diye sevinmez mi insan?
Vallahi biliyor musun ben de çok şaşkınım. Yani bunca yıldan sonra <laughs> garip bir şey.
Anneciğim, ah hayırdır? Niye şaşırıyorsunuz böyle?
Hayır. Büyük hayır.
Hamileyim. Kardeşin oluyor.
<laughs> Şaka herhalde. Bu şaka yapıyorsunuz şu an.
<laughs> Bak o da nasıl şok geçiriyor.
Gerçekten mi ya?
<laughs> Evet. Kızım seni de ben doğurdum. Niye bu kadar şaşırıyorsun?
Başım çatlıyor ya. Ben bir ilaç içeceğim. Şunu da asayım.
Al. Al kocacığım al. Al bir tanem.
Sağ ol.
Ay afiyet olsun.
Anne.
Ha.
Hayırdır ya? Akif amcanın ne işi vardı bunda? Ya Orhan amca da öyle yüzüme bile bakmadı benim adam.
Orhan burada mıydı?
Buradaydı. Ya, yani şurada karşılaştık. Vallahi ruh gibiydi adam. Çekti gitti öyle.
Kesin duydu. Kesin duydu. Kesin duydu. Bittim ben. Bittim, ne yapacağım?
Ay, bir sakin ol. Ne oldu? Neyi duydu ya?
Bittim ben. Kesin duydu. Önce Akif denen adam, şimdi bu. Ne yapacağım ben? Bir şey bulmam lazım. Ne yapacağım ben?
Ya dövünmeyi bırakıp ne olduğunu anlatır mısın bir?
Sene okul gezisine gittik ya.
Hı hı.
İşte ben Şengül'ün düştüğünü gördüm. Yardım etmedim ama.
Nasıl yani?
Öyle.
Sen hamile kadını öyle ortada mı bıraktın ya cani gibi?
Ya ne canisi ya? Doğuruyorum yardım edin dedi, ölüyorum demedi. Ne yapacağımı şaşırdım, panik yaptım. Ben de bıraktım onu orada işte öyle. Doğsun istemedim o çocuk. Biliyorsun Akif denen adam da görmüş. Bana işte Orhan'a söylerim falan diye beni tehdit ediyor. Benden para istiyor kızım, para istiyor. Ne yapacağım ben?
Ay vallahi ne yapacağını bilmiyorum. Ama sen hamile bir kadını ortada bırakıp gittiysen Orhan amcanın seni terk etmemesi için çok büyük bir mucizeye ihtiyacın var biliyorsun değil mi? Çok büyük.
Çok büyük bir mucizeye ihtiyacım var. Çok büyük bir mucizeye ihtiyacım var. Çok... Hamile bir mucize. Buldum. Evet. Ben geliyorum. Ha. Necla.
Ne oldu Gönül? Hayırdır?
Oh. Yardımına ihtiyacım var.
Buyur, hayırdır?
Yani bak zorda kalmasam istemezdim. Ama gerçekten hayat memat meselesi. Doğmamış bebeğinin hatırına bana yardım et ne olur.
Tamam tamam sakin ol. Ne oldu? Ne istiyorsun? Bir söyle.
Şey...
Yani şokum şu an gerçekten. Böyle bir niyetiniz olduğunu bile bilmiyordum ben.
Öyle bir niyetimiz yoktu zaten. Hamile falan değilim.
Ne?
Yalan söyledim. Ne? Orhan bizi terk etmesin diye böyle bir yalan söyledim, tamam?
Testi nasıl yaptın?
İşte hallettim bir şekilde.
Aa, ay vallahi inanmıyorum sana. Gerçekten inanmıyorum. Kötülükte çıtayı öyle bir yere getirdin ki kimse senin eline su dökemez gerçekten.
Kızım ya, bilmeden etmeden konuşma. Aile birliğimiz bozulmasın diye yaptım. Orhan evi terk etmesin diye, başımızda bir erkek olsun diye yaptım.
Çok iyi yaptın ya gerçekten. Çok iyi yaptın. Ya bırak sal adamı. Gidecekse gitsin. Yalanla dolanla olacak iş mi ya bu?
Kızım sen benim yaşıma gelince anlarsın. Benim yaşımda yalnız kalınca anlarsın. O yüzden kapa çeneni. <laughs> Baksana hala bu da şok geçirmiş vaziyette böyle durdu kaldı ya. <laughs> Ay.
Ya şey Gönül. Ya ben şaşkınlıktan sormayı unuttum. Sen nasılsın, iyi misin? Ya nasıl hissediyorsun kendini? Bulantın falan var mı?
Düşünceli kocam. Ay.
İyiyim, iyiyim.
Olay anında orada değildiniz yani.
Yok, yok değildim.
Başka eklemek istediğiniz bir şey yoksa imzalayın lütfen.
Peki şimdi ne olacak? Leyla'nın nasıl düştüğünü nasıl bulacaksınız?
Olay yerini inceleme ekibi gönderdik. Arkadaşlar şüpheli iz var mı diye inceleyip kamera kayıtlarına falan bakarlar. Sizinle işimiz bitti. Siz çıkabilirsiniz. Sizi alalım ifade için.
Geliyorum. İyi misin?
İnşallah bu sefer hayırlı bir haber verirsin Süsen. Okay.
Buyurun efendim.
Şu içerideki pastaları falan temizle, milletin ayağına bulaşmasın, sonra laf yemeyelim.
Hemen efendim.
Hadi, hadi, hadi hemen. Efendim Süsen.
Alo Akif amca. Ben çok korkuyorum.
Kazayla mı alakalı?
Evet.
E kız kendi kendine düşmüş diyorlar. Sen niye korkuyorsun?
Biz tartışırken oldu Akif amca ya.